Bugün Barut'ta su aport çalışması yapacağız. Barut, Barut gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin oğlum. Otur. Otur oğlum. Otur oğlum. Bugün su aportunu örteceğiz Barut'a. Kendisi on aylık bir drahthaar. İtaat eğitimleri tamam. Sırayla aport eğitimlerine devam ediyoruz. Barut hazır. Aport. Aport oğluma benim. Aport oğluma benim. Aferin. Aferin. Getir. Getir oğlum. Aport. Getir oğlum. Aport. Aferin. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir. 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 Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur. Otur oğlum. Hazır. Aport. Aport. Aport oğlum. Aport oğlum. Getir. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir. Aferin oğluma benim. Aferin koçuma benim. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. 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 Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Otur. Otur. Otur oğlum. Aferin oğluma benim. Barut. Hazır. Aport. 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 Getir oğlum. Getir oğlum. Aferin oğlum. Aferin koçuma benim. Aferin oğlum. Getir oğlum. Getir oğlum. Getir. Getir. Aferin oğlum. Getir. Getir. Aferin oğluma benim. Aferin. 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 Otur oğlum. Otur oğlum. Otur. Otur. Aferin.